Yüzüm çoktan çevrildi saadet aynasından. Pencerelerime dört elle sarılmış kapkaranlık perdeler. Gözlerim yeni bir manzara görmek istemiyor. Yüreğim sevdalanmak istemiyor. Ayaklarım yürümek. Yollarımın sonu nedamet. Hangi karar önemli hayatımda aldığım? Sabrımın kaç asır sonrası selamet? Saat gibi ansızın durdum. Fakat doğruyu gösterdiğim an yok. Doğru yer yok, yön yok, zaman yok. İstiyorum bir boşlukta süzülmek. Beni cezbetmiyor artık acımak, kızmak, hatta üzülmek. Bir boşluk ki öyle derin, öyle şeffaf bir boşluk. Bir boşluk diyarında buram buram sarhoşluk. Fersiz, cürümsüz, isteksizim. Bulutlar çatıma ağır. Yağmurlar tepeme balyoz. Nasıl bıktım bilseniz. Halim at yarışında ufacık bir salyangoz. Çamurlu yollarımda başkasının izi yok. Kedim sevmiyor beni. Uzak duruyor benden. Üstelik de çok sessiz. Sızım sızım sızlıyor şakaklarım nedensiz. Dizlerim pek dermansız. Son adımlardayım. Kelimelerim cansız. Bunalımlardayım.